Başladı.
Merhaba arkadaşlar. Birçok mesaj aldık. Hocam tekrardan makine ayarlarını, tansiyon ayarlarını gösterir misiniz diye. O yüzden bu videoyu çekme gereksinimi duydum. Gel bakalım Aysun. Şimdi öncelikle ipliklerin gelişindeki tansiyonları sizlere tanıtmak istiyorum. Bakın buradaki büyük tansiyon, bu küçük tansiyon. Yani şöyle göstereyim. Büyük lüperin tansiyonu, küçük lüperin tansiyonu, iç iğnenin tansiyonu, dış iğnenin tansiyonları. Dikişte bunların konumu nedir arkadaşlar? Dikişin, overlok dikişinin yüzündeki iplik küçük lüperden gelen iplik. Dikişin tersindeki şu ipliğimiz de büyük lüperden gelen ipliğimiz arkadaşlar. Dikişin en dışındaki dikişimiz dış iğnenin, yani şu dış tansiyonun ipliği. Dikişin şöyle çok da rengi birbirine yakın olmuş. Şöyle yeşil görünen, yani iç iğnenin ipliği de arkadaşlar şuradan geliyor. Şimdi küçük lüperle büyük lüper ipliğinin birleşim yeri tam kumaşın, yani diktiğimiz kısmın tam üstünde olmalı arkadaşlar. Bu doğru bir dikiş. Çevirdiğimde de burada herhangi bir boncuklama olmamalı ve şöyle açık ayar olmamalı. Şimdi ben makineyi bozacağım. Bakın. Büyük lüperi gevşetiyorum. Küçük lüperi de sıkıyorum. Bu şekilde. Şimdi sıkı olan gevşek olanı ne yapacak? Kendisine doğru çekecek. Şurada önce bir teorik olarak anlatalım. Yani şu birleşim yeri küçük lüperin ipliği sıkı olduğu için nereye kayacak? Dikişin ön yüzüne kayacak. Bakın şimdi bir deneyelim bakalım bir. Güzel bozabilmiş miyiz? Çok güzel. Şimdi ikisini yan yana getiriyorum. Yanaş Aysun. Bakın doğru olan da dikişin birleşim yeri tam üstteydi. Bakın birleşim yeri nereye geldi? Ön tarafa geldi. Bunu gördüğünüz zaman bu bir hatalı dikiştir arkadaşlar. Size makine ne demek istiyor? Bu dikiş ne demek istiyor? Büyük lüperiniz gevşek, küçük lüperiniz sıkı diyor. Ne yapıyoruz? Sıkı olanı gevşetiyoruz. Gevşek olanı sıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bakın çok güzel oldu. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Kayma yerini de görün. Bakın hatalı olan dikiş ayarlama yaptıktan sonra tam kumaşın üstüne geldi. Şu geçişi görüyor musunuz hemen? Düzelttikten sonra bu. Şimdi tam tersini yapacağız. Küçük lüperi gevşeteceğim. Bilinçli olarak size göstermek için. Büyük lüperi de şöyle sıkıştırıyorum. Artık sıkı olan büyük lüper olduğu için birleşim yeri nereye gelecek?
Dikişin arka kısmına gelecek arkadaşlar. Yani güçlü olan zayıf olanı kendine doğru çekecek. Ayağa kaldırdım. Yerleştirdim. Bakıyorum bir oynama var mı? Evet, çok güzel bozmuşuz makineyi. Bakın gelin. Bakın dikişin birleşim yeri tam kumaşın üzerindeydi. Birleşim yeri nereye geldi? Dikişin arka kısmına geldi. Yani büyük lüper ipinin olduğu kısma geldi. Burada makine size şunu anlatmak istiyor. Makineci, büyük lüperden gelen ipliğin çok sıkı, küçük lüperden gelen ipliğin de çok gevşek. Şunu şöyle de ayarlayabilirsiniz. Bakın ayarladıktan sonra. Bakın bu ne kadar gevşek. Bunun gelişi bakın ne kadar sıkı geliyor. Hemen hemen aynı sıkılıkta, mukavemette gelmesi lazım. Sıkı olanı gevşetiyorum. Gevşek olan küçük lüper ipliğimi tansiyonunu sıkıştırıyorum. Hemen şuradan bir devam edelim. Birazcık daha istiyor. Bakın tam düzeltemedim. Birazcık daha istiyor. Şöyle birazcık daha büyük lüperi gevşettim. Küçük lüperi birazcık daha sıkıştırıyorum. Bakın çok hafif gelmeye başladı. Birazcık daha hemen ayar çekeceğim. Sonra canlı canlı yapıyorum. Ondan sonra bazı arkadaşlar rahatsız oluyor. Hocam yapamadınız şöyle böyle diye. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Burada biz derste ne yapıyorsak hiç oynamadan sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bakın hala sıkı olduğu için sadece neye şey yapıyorum? Büyük lüperin tansiyonunu gevşetiyorum. Evet, çok güzel. Bakın şöyle yan yana göstereyim. Bakın burada hala küçük lüper ipliği gözüküyordu. Neden? Hala sıkı olan gevşeyi çekiyordu. Birazcık daha büyük lüper ipliğini gevşettim ve birleşim yeri tam dikişin üstüne geldi. Şimdi geldik dış iğnenin ipliğine. Şimdi bilinçli olarak bunu gevşetiyorum. Şöyle. Dikişimi gerçekleştiriyorum. Bakın. Makineden çıkarmadan yapayım şöyle ki ayarlamalarım gözüksün. Bakın dikiş buraya tam oturmuştu. Görüyor musunuz doğrusuyken? Bunu gevşettim. Ne oldu? Şu boncukları görebiliyor muyuz? Aysun görünüyor mu?
Evet, net hocam.
Şurada. Şimdi bir de şöyle gösterelim. Şu açık ayar dediğimiz olay olacak. Bakın. Hop. Dikiş gevşek olduğu için, iğneden gelen iplik gevşek olduğu için görüntüyü gördünüz mü? Bu görüntüyü gördüğünüz an, şu boncukları gördüğünüz an makine size şunu dönüyor diyor. Makineci iplik ya şu tansiyondan çıkmıştır Ya da benim yaptığım gibi tansiyon gevşemiştir. Ne yapıyoruz hemen? Tatlı tatlı sıkıyoruz. Çok sıktık mı da ne olur arkadaşlar? Çıtlama dediğimiz, özellikle penye kumaşlarda çıtlama dediğimiz olay gerçekleşir. Bakın hafif hafif oturmaya başladı. Nasıldı? Bakın şöyleydi. Şu hale geldi. Bir tık daha sıkıştırıyorum hemen. Çok sıkıştırmak da istemiyorum. İpliğim kopma yapmasın diye. Artık kumaşım çok küçük kaldı. Birazcık daha bu kumaştan alabilir miyim? Bakın şöyle oturdu. Gördünüz mü dikişlerimiz? Bakın şöyle de göstereyim. Sonra yine göstermediniz demesinler. Bakın. Şimdi aynı işlemi ortadaki iğneme, iç iğneme yapacağım. Birazcık hızlı kumaş alayım. Gevşettim. Geldim. Bakın önden hiçbir şey yok. Ama arkadan şöyle yanaş. Bakın yeşilin şu boncuklarını görüyor musunuz? Bakın. Şunu da göstereyim. Bu daha büyük bir kumaş. Gel buraya. Bakın. Oturması gereken dikiş ayakta şu an. Görebiliyor muyuz? Çok da yakın renk seçmişiz. Şöyle bakın. Şurada tuttum zaten hemen. Bu da hatalı bir dikiş. Dediğim gibi eğer bu boncukları dikişin tersinde görüyorsak ipliğimiz ya tansiyondan, şuradan tansiyondan çıkmıştır ya da hareket halinde olduğu için bazen bunlar gevşeyebiliyor ya da üstünü örterken gevşeyebiliyor. Ne yapıyorum? Sıkıştırıyorum. Çok sıktığımda da çıtlama yapar ya da büzme yapar arkadaşlar. Geldim. Şöyle bakın dikişler tam oturdu. Bakın aradaki farkı da şöyle göstereyim. Şöyle ışığı tutayım. Görülüyor mu Aysun?
Evet.
Bakın boncuklama var. Düzelttikten sonra dikiş artık oturdu. Evet, ayarlarımız bu kadar arkadaşlar. Yine sorusu olan olursa, anlamayan olursa geri dönüşler yapsınlar. Herkese kolay gelsin.